Vallahi şeyler, kılıflar bile lavanta olmuş ya.
Ben Avusturya'dan geliyorum başkanım.
Öyle mi?
Orada böyle hizmet yok vallahi. Tebrik ederim gerçekten.
Malezya'dan geldi arkadaşım, burayı görmek istedi, geldik.
Evet. Eyvallah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz, hadi bakalım.
Teşekkürler her şey için.
Hadi bakalım.
Değişecek misin söyle, değişebilecek. Zalim oyun bozan, sen de bul bir de yana.
Nilo'ya başladı, gördünüz mü? Teşekkür ederim. Betül, güzel mi dondurma? Güzel mi? Tamam.
Ben oradan çağırmak istiyorum. Bakın burada ne olur? Anlat derdini, belki bir çare buluruz.
İstersen nasıl oynandığını sana gösterebilirim. Göster hadi Mete, bir an önce oynamak istiyorum.
Evet. Aa evet.
Çok yakışıyor.
Hemen hemen hızlı hızlı hızlı.
Birazcık bozuldun.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
İlk defa lavanta bahçesine geliyorum. Normalde daha küçük sanmıştım ama sandığımdan daha büyük çıktı. Fotoğraf bir sürü çekindik. Çok beğendim ben burayı. Çok güzel.
Merhabalar. Gebze'den geliyoruz, Kocaeli'nden. Arkadaşlarımız vardı Konya'da. Onları ziyarete geldik. Tesadüf oldu. Burada da bu güzel lavanta bahçesinde, bu güzel günde, güzel Konya'mızda biz de kendimizi burada bulduk. Hem gezelim hem eğlenelim diye buradayız. Ailemizle birlikte hep beraber geldik. Gerçekten güzel bir etkinlik, güzel bir organizasyon. Belediyemize de teşekkür ediyoruz. Güzel Konya'mıza da selamlar diliyorum.
Çok güzel, gerçekten çok harika. O kadar hoşuma gitti ki böyle mis gibi. Yani lavanta çok güzel. Gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Burayı çok güzel beğendim. Çok güzel her şey. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bol bol fotoğraf çekindik. Çok güzel kokuyor. Eğlenceler çok güzeldi ayrıca.
Gül mü lavanta mı?
Vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Kalabalıktan işin ne kadar kıymetli ve güzel olduğu apaçık ortada.
Eğleniyor muyuz? Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Burası çok özel bir alan oldu. Türkiye'nin en büyük lavanta bahçesini Konya'mıza kazandırdık. Bu alanlar moloz dökülü alanlardı. Temizledik, toprağı kazandık ve akabinde buranın iklimine uygun lavantayı Konya'mızla buluşturduk. Akabinde Gül Parkımızı oluşturduk. Türkiye'de tüm gülleri buraya topladık. 190 çeşit gülü aynı bahçenin içerisinde sizlerle buluşturduk. Ama şu anda öyle güzel bir görüntü var ki buradan Konya değil, adeta Konya'nın dışından da çok ziyaretçimiz var. Gerek Konya'dan, gerek Konya dışından, hatta az önce Hollanda'dan, Avusturya'dan ve diğer ülkelerden gelen, Kıbrıs'tan gelen hemşehrilerimizle de bir aradaydık. Ben herkese hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hepinizi gönlünüzce eğlenmeye, hepinize mutluluklar diliyorum. Tekrar bekliyorum. Beşincisinde buluşmak üzere diyorum.
Güzel bir hava, güzel bir ortam, güzel bir bahçe, güzel bir açılış. Ben hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demek istiyorum. Bu güzel hizmette, bu güzel bahçede emeği geçen başta ilçe belediye başkanımız Sayın Hasan Kılca'ya, ekibine çok teşekkür ediyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İlçemize, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Aslında yapılan işin güzelliğini bizim anlatmamıza gerek yok. Buraya gelen kalabalıktan işin ne kadar kıymetli ve güzel olduğu apaçık ortada. Gelirken şöyle bir plakalara baktım. Neredeyse ülkemizin her yerinden insanlarımız 4. Karatay Lavanta Günleri için şehrimize icabet etmişler. Konya turizm açısından çok önemli işler yapıyor son dönemde. Konya'ya gelen insanların daha güzel vakit geçirmelerini ve gelenlerin sayısını arttırmakla ilgili ilçe belediyelerimizle birlikte yoğun bir çaba içerisindeyiz. Değerli Karatay Belediye Başkanımız ifade etti. Buranın ilk halini ben biliyorum. Çok büyük emeği var ama ortaya çıkan şey Türkiye'nin en büyük lavanta bahçesi, yine gül bahçesi, hobi bahçeleriyle birlikte şehrimizin yeni merkezlerinden birisi oldu. Ben emeğinden dolayı şehrimize bu vizyonu kazandıran değerli Karatay Belediye Başkanımız Hasan Kılcı'ya ve ekibine tüm Konyalılar adına teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun.
İnşallah beşincisinde çok daha gelişerek programlar yapılır ama bu 3 günlük programla buradaki etkinlikler tamamlanmayacak. Yaklaşık bir ay boyunca lavantalar fotoğraf çekilebilir ve ziyaret edilebilir bir şekilde sizleri karşılamaya hazır olacaklar. Onun için inşallah birçok insanımızın daha Karatay'ımızı, Konya'mızı, lavanta bahçemizi, gül bahçemizi görmeye şehrimize buradan bir vesileyle daha davet etmiş oluyoruz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Dördüncü lavanta buluşmasında bir aradayız. Belediye başkanları ne yapar diye soran insanlar olur. Yolunu yapar, altyapısını yapar. İnsana dokunan ne varsa insanı ilgilendiren o hizmeti yapar. Evet, şehrimizi markalaştıran Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız ve ekipleriyle birlikte Konya dünyada örnek belediyecilik olarak gösterilen şehirlerden birisi haline gelmiştir. Evet, bu çerçevede baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Bizim belediye başkanlarımız insan için lazım olan her ne varsa bunu hayata geçirmek için çalışmalarını yapıyor. Milletimizle birlikte hizmetler gerçekleşiyor. İşte böyle lavanta günlerinde hep birlikte beraber buluşuyoruz. Çiçeğimizle, gülümüzle, her şeyimizle Karatay'ımızı, Konya'mızı markalaştırmaya devam ediyoruz inşallah. Ben başta Karatay Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, diğer ilçe belediye başkanlarımıza, ekiplerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. İşte belediye, işte hizmet, işte millet. Hayırlı olsun. Herkese mutluluklar diliyorum.
Çocuklar, değerli misafirlerimiz, kalpler nerede? Göremiyoruz kalpleri. Hep birlikte.
Bir başkadır Karatay, haydi keşfet hepsini. Bir başkadır Karatay, mest olur neysesinde.